Olaya bakın olaya. Dün akşam Slovakya'daydım. Polis böyle bir petrole çekti beni. Bir kağıt uzattı. Kağıdın üzerinde kiliseye yardım yapmak ister misiniz? yirmi euro, elli euro, yüz euro gibisinden gidiyor böyle. Neyse ben de dedim adama çatpat İngilizcemden dedim inanmadım bir dine yardım yapmak istemiyorum falan gibisinden konuştum. Neyse öyle mi öyle geldi böyle komple tırın içini içini aradı. Takometreye baktı. Bir şey bulamayınca beni saldı. Daha sonradan tesiste olayı anlatınca güldüler abiler. Mevzu şuymuş. Kilise yani görevlerini kötüye kullanarak bak size ceza yazarım yok e, yazmamam için kiliseye bağışta bulunun gibisinden şeyler yapıyorlarmış. Ama bence çok yanlış bir davranış çünkü Hristiyanlığa hiç yakışmayacak bir şey. Belki ben Hristiyan olacaktım. Kalbim o yönde ilerliyordu ama sırf onların o davranışlarını gördüğüm için Hristiyanlıktan vazgeçtim. Aynısını Müslümanlık için de uyarlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Öyle işte.